Kolyeye mi aitmiş bu taş?
Sanmıyorum. Herhangi bir yerinde kolyeye takılabilecek bir şey göremiyorum.
Andersen'den masallar. Bunun ne alakası varmış?
Cesedi bulduklarında sürekli tekrar edip duruyormuş. Olayla ilgisi olabileceğini düşünüyorlar. Parmak izi ve D N A araştırmasından sonra C D ve C D çaları bilişime gönderildi.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Olamaz. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Mahir Koloğlu, yirmi dokuz yaşında, maktulün sevgilisi.
Siz nereden duydunuz?
Ezgi hemen beni aradı.
Ne kadar zamandır birlikteydiniz?
Çok değil. Yazın tanışmıştık. Ama her şeyden çok seviyordum onu.
Ama iki gün önce tartışmışsınız.
Benim hatam.
Neden tartıştınız?
Bu salonda bir şiir buldum.
Ne yapıyorsun sen?
Ne bu?
Ya aman boş ver, önemli bir şey değil.
Nasıl değil? Aşk şiiri bu, sana yazılmış.
Saçmalama, Bedri Rahmi'nin şiiri o. Adamın bana şiir yazacak hali yok ya.
Kim verdi bunu?
Ya boş versene, önemli bir şey değil.
Önemli değilse hala neden saklıyorsun? Kemal verdi değil mi bunu sana?
Evet, Kemal verdi. Rahatladın mı şimdi?
Sen ne yaptın? Kollarına atılıp aynı romantik değil mi dedin?
Saçmalama Mahir. Kemal sadece arkadaşım benim.
Arkadaşmış. Külahıma anlat sen onu. Herif aşık kızım sana.
Uzattın ama.
Doğruları söyleyince böyle oluyor değil mi? Bir daha görüşmeyeceksin onunla. Tamam mı?
Ne yapacağıma sen karar veremezsin.
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya? Herif aşık diyorum sana kızım.
Ya abartma. Onunki platonik. Zararsız.
Zararsız. Görürsün zararsız. Ama ona en son bunları söylediğime inanamıyorum.
Ondan sonra bir daha görmediniz mi Sevda'yı?
Hayır.
Tamam, sakin olun.
Dün gece birkaç kez aradım. Telefonunu açmadı. O Kemal'in işi bu. Sapık herif. Sevda'yı o öldürdü.
Kemal Taşdemir, yirmi yedi yaşında, maktulün arkadaşı.
Kemal Bey. Duyuyor musunuz beni? Kemal Bey. Neden cevap vermiyorsunuz? Yılbaşı partisinde Sevda Hanım'la birlikteydiniz. Sonra da çıkıp birlikte Sevda Hanım'ın evine gitmişsiniz. Doğru mu? Sonra ne oldu? Eve girdiniz mi? Kemal Bey, eve girdiniz mi?
Hayır.
Ne olduğunu anlatacak mısınız bana?
Bir şey olmadı.
O zaman ne olmadığını anlatın. Ben de sizi ayağımın altına almak zorunda kalmayayım.
Biz... Biz evin önünden ayrıldık.
Hadi gel sana bir kahve yapayım.
Yok. Gideyim ben.
Saçmalama gelsene.
Olmaz olmaz. Hem kafam çok iyi. Ben eve gidip yatacağım.
İyi sen bilirsin. Hadi o zaman. İyi seneler tekrar.
Sana da.
Hadi git.
Sen gir, seni bekliyorum.
Yani Sevda Hanım sizi eve çağırdı ama siz gitmediniz. Doğru mu? Kemal Bey!
Hayır, evet.
Ne oluyor ya? Siz du- duyuyor musunuz beni? He?
Duyuyorum.
O zaman cevap verin. Sevda Hanım sizi eve davet etti ama siz girmediniz. Öyle mi?
Hayır, girmedim. Biz evin önünden ayrıldık.